Lotus Tarot'tan herkese selamlar. Bakalım akıştan sana ne haberler var? Öncelikle bir karakter analizi yapalım. Bakalım sen kimsin? Eğer senin için uygunsa karakter analizi izlemeye devam et. Eğer uygun değilse başka videolarda kendini ara. Adaletli birisin. Yorumlayacağım bir saniye. Öncelikle adaletli birisin. Bazı durumlarda arada kalmışsın. Aynı zamanda çok güçlüsün, çok kendini böyle güçlü hissediyorsun. Otoriter ve aynı zamanda mutlulukla yani mutluluğu arayan birisin. Aile içerisinde huzuru, mutluluğu bulmuş birisin. E, biraz seni küstürmüşler bazı konulara. Bu para konusu olabilir, aşk konusu olabilir. Gördüğün gibi bak, karakter analizinde güneş de çıkıyor. Öfkeli birisin ve manipüle edilmeyi asla sevmiyorsun. Bunun dışında aile içerisindeki huzuru, mutluluğu arayan birisin ama biraz maddi konularda seni biraz küstürmüşler. Çünkü elini attığın işlerde sürekli maddi getirisinin çok olacağını düşünüyorsun. Bununla ilgili çalışmalar gerçekleştiriyorsun hayatında fakat bu çalışmalar sürekli eline yüzüne bulaşıyor ve bu durum seni biraz üzüyor. Ama aile içerisindeki huzurun, mutluluğun asla bu konuda yıpranmıyor. Yani para değil senin evindeki huzurun, mutluluğu getirisi. Ama kendi iş dünyanda bu sorunlarla mücadele ediyorsun. Öfkelisin. Biraz manipüle edilmekten asla hoşlanmıyorsun. İnsanları manipüle eden bir yapın da yok. Gitgelleri olan birisin ve kendini çok böyle maddi açıdan şanssız görüyorsun. Bu öyle bir dönemden geçiyorsun. İkili ilişkilerin gayet olumlu, güzel geçiyor ama biraz öfken, yani aşırı derecede öfkelisin. Ne konusunda ikilemde kalmayı asla sevmiyorsun. İkili ilişkilerde özellikle. Bu durumda öfkeli davranmayı, yani öfkeni hemen gösteriyorsun. Çünkü o zaman güçlü bir karakter, imparator gücünü hissettiriyorsun. Yani seni kimse ikilemde bırakamaz. O zaman hemen kestirip atıyorsun. Ve özellikle bu ikili ilişkilerde Eğer birisi senin mutluluğuna ve senin aile içerisindeki huzuruna el attığı zaman bütün öfkeni ona kusuyorsun ve hemen bu etkiyi uçurup gidiyorsun. Yeteneklisin, aynı zamanda para kazanmayı çok seviyorsun. Ama biraz cimriliğin de var. Ve bu para konusunda sürekli böyle mücadele içerisindesin para kazanma konusunda. Çünkü buralar kısmetinin kapandığını düşünüyorsun. Halbuki şöyle düşünüyorsun. Tam keyif alacağım dönemdeyim. Yani keyifli geçecek bir dönemdeyim. Neden böyle oluyor diye kendi kendine de sorular soruyorsun. Bu yüzden korkularım var. Ama iyileşme dönemin yakın. Kendini iyileştirme yollarını biliyorsun. Ne konuda iyileştiriyorsun kendini? Aşk konusunda, sevgi konusunda. Yani bu maddiyat senin için ikinci planda oluyor. Genelde sevgi dilini kullanıyorsun insanlara karşı. Ve bir konuda bir dönüşüm geçirmişsin ya da geçireceksin. Evet, arkadaş ilişkileri konusunda. Arkadaş ve akraba ilişkileri konusunda bir dönüşüm geçirdiğin bir dönemdesin. Çünkü insanların senden faydalandığını düşünüyorsun. Evet, bu konuda elini kolunu bağladıklarını düşünüyorsun. Yani senin aşkla, sevgiyle yaklaştığın arkadaşlarından, senin böyle elini kolunu bağladıklarını hissettiklerine karşı o kişilerle aranı açıyorsun. O kişilerle bir daha görüşmüyorsun. Çünkü sen aynı zamanda bak burada duygusal ilişkine de kartlar söylememi istiyor. Burada da biraz enerji yüksek. Aşk konusunda da biraz gelgitlerim var ve hızlı hızlı gelişen bazı olaylar var. Mesela bunlardan birincisi kısmetsizliğin tamamen aşık olduğun kişiyle alakalı. Yani aklındaki kişi olabilir, evli olabilirsin. Onun dışında ne diyebilirim? Evli olabilirsin. Onun dışında aklındaki kişi olabilir, sevgilin olabilir. Bunun bereketsizliği sana vurmuş. O yüzden eline yüzüne bulaşıyor. O yüzden ikilemde kalıyorsun sürekli. Aslında besaret, ne derler ona? Basiretsizliğin senin değil aslında onun basiretsizliği senin üzerinde etki yapmış. Allah'la ilişkin çok yani ilahi adaletle rabıtan güçlü birisin ve aynı zamanda çok bilgilisin. Ama bu konuya bir çözüm bulamıyorsun. Üçlü ilişkiler çıkıyor burada. Yani üçlü ilişkiyi yaşadın mı, yaşamadın mı bilmiyorum ama kartlar bu konuya diyor açık ol. Haberin de olabilir, haberin olmayabilir ama ilişkinizde üçlü ilişki meselesi var. Belki eşin boşanmış olabilir ya da ne bileyim sevgilin şu an üçlü ilişki içerisinde olabilir. Bu konuda kartlar seni uyarıyor. Ama diyor mutluluğu hak eden birisin. Çünkü ağır yükler, yani bu süreçte ağır yüklerin olmuş. Çok askıda kaldığın dönem geçirmişsin. Çok gitgeller yaşamışsın. Ve her zaman da sevgi dilini kullanmışsın. Hiçbir zaman aslında olduğun güç bak imparatoriçe gücü. Ama sen imparatoriçe gücünü değil, sen her zaman kupa kraliçesi gibi sevgi diliyle, merhametle yaklaşmışsın. Öyle bir yapıdasın.
Bakalım karakter analizi senin için uygunsa dinlemeye devam et. Bakalım akış sana neleri getiriyor. Başka kartlarla devam edelim. Bugünden itibaren akış sana neleri getiriyor? Öncelikle ikilemde kaldığın her şeyi alıp götürüyor. Evet, çok hızlı bir şekilde alıp götürüyor hem de. Seni askıda kaldığın durumdan seni çıkarıyor ve sana dört dörtlük tamamlanma veriyor ve dünyevi istediğin ne varsa, maddi olabilir, aşk olabilir, yani dünyevi istediğin ne varsa bunları sana veriyor. Bak seni tılsım dokuzlusu enerjisine çıkarıyor. Yani özgüvenin ve kendine inancın, kendine böyle verdiğin değer, kendinle ilgili böyle yerde yürüyen güneş enerjisi, kaybettiğin şu askıda kaldığın durumdaki enerjini alıyor, seni bu noktaya getiriyor. Yüksek bir enerji, yani kendini gösterebileceğin bir enerji. Zaten diğer karakter analizlerinde çıktı bak. İmparatoriçe etkini, verimlisin. Bu ne demek? Öyle güçlü bir enerjin var ki, yani çok güçlüsün. Ve sen bu gücünün yerine sen kupa kraliçesi gücünü kullanıyordun. Sevgi ve merhametle yaklaşıyordun ya, hayır diyor. Artık diyor olduğun enerjiyi yansıtacağın döneme gidiyorsun. Artık insanlar senin bu etkide olduğunu biliyor. Yani bu öyle bir etki ki aşırı güçlüdür. Ve kimse bunu manipüle edemez. Kimse bununla şey yapamaz ve ilahi adaletin koruması altındasın. Ve dürüstsün. Yani iletişime açık birisin. Çok hızlı gelişecek bir olayı bize söylüyor bu kart. Neymiş? Senin depresyonda olduğun bir durum var şu an. Bu depresyonda olduğun durum neymiş? Biraz irdeleyelim. Para konusu. Evet. Hem de bak burada eşin de çıktı. Ya da aklındaki kişi kimse. Erkekler kendine göre yorumlasınlar. Kılıç kralı, yani kılıç kraliçesi olarak yorumlayabilirsiniz. O kişiyle alakalı dedim ya, basiretin ona bağlı diye. Onun basiretsizliğinden dolayı böyle bir durum yaşıyorsun. Bu durum seni depresyona sokmuş. Derin böyle uykusuz geçirdiğin gecelerin falan olmuş. Bu durumdan hızlı bir şekilde alıp götürüyor. Ve seni para kraliçesi yapıyor. Yani bereketinin başlayacağı döneme giriyorsun artık. Ve sezgilerine güven diyor. İlahi adaletin zaten koruması senin üstünde. Bu kartta bizi onu destekliyor. İlahi adaletin koruması üstünde, yani koruması altında olan bir kişisin. Rabıtan kuvvetli, sezgilerine güven. Çünkü sezgilerin aracılığıyla Allah seninle sohbet ediyor. Sen diyor şansın ve bereketin ta kendisisin. Ve şansın ve bereketini kullanabileceğin bir döneme giriş yapıyorsun artık. Çünkü bak sana hızlı bir şekilde para geliyor. Çünkü çok hızlı bak. Gördün mü? At şaha kalkmış. Hıp hızlı bir şekilde geliyor bu durum. Ve senden bu durumu alıyorlar. Ve aynı zamanda senin olacağın nokta ne? Tılsım kraliçesi, para kraliçesi. O döneme giriş yapmışsın. Askı dönemin bitmiş. Çok depresyona girdiğin dönemler olmuş. Bak aşk konusunda bunları da artık kapatıyor. Yerine sana sağlam bir birliktelik ve aşk veriyor. Bak yine geldin kupa kraliçesi. Sevgi ve merhametini diyor aşk konusunda yansıt. Zaten diyor ben mahkemeyi kurdum diyor ilahi adalet. Mahkemem diyor kuruldu. Ne üzerine mahkeme kurulmuş? Bak biraz büyüye maruz kalmış olabilirsin bu dönemde. Kesin kalmışsın zaten bu kart çıktığına göre. Ne olmuş? Senin aşk ilişkilerine, senin aile, yuva, mutluluk gibi, basiretsizlik gibi durumlar. Sadece aşk mı var? Basiretsizlik de bu konunun içerisinde mi? Bak aşk konusunda depresyona sokmuşlar seni. İç aile içerisindeki huzurun bozulsun istenmiş. Gücünü engellemişler. Ve bak aslında senin hayatındaki kişi, senin değer verdiğin kişi, eşin olabilir, sevgilin olabilir veya yeni flörtün olabilir vesaire. Bu konuyla ilgili olan kişi imparator etkisinde. Çünkü sana yakışan nedir? Sen ne çıktın? İmparatoriçe değil mi? Senin etkinde, senin karşında olacak kişi de bu etkide olmalı ki bu ilişki yürüsün. O etkide olan bir insanın hem gücünü kısıtlamışlar, hem onu depresyona sokmuşlar, hem de aşk konusunda böyle aşkı yansıtmak yerine toyluk bir enerji göstersin istemişler ve aynı zamanda para durumunu da engelleyici büyülere maruz kalmış. Bu durumu diyor ilahi adalet bak hemen el atmış mahkeme kartıyla gösteriyor. Ben diyor bu durumu ne yapmış? Hızlı bir şekilde götürüyorum bu dönemde. Bak artık kış bitiyor. Yolculuğun artık sonuna gelmiş. Hızlı bir şekilde bitiriyor. Çünkü bu durumdan dolayı basiretsizlik yani yaşıyorsun. Bak o durumda geldi. Üçlü ilişki konusu. Veya akrabalarından aldığı tavsiyeler, arkadaşlarından aldığı tavsiyeler de bu durumun içerisinde olabilir. Bak seni derin depresyona sokan, hayal kırıklığı yaşatan dönemi artık bitiriyor ve seni artık olması gerekenden daha güçlü bir duruma getiriyor. Ve Artık verici bir duruma geçiyorsun. Ve ermiş noktasına gelebilmen içinmiş bu durumu. Yani bu durumu yaşaman ermiş noktasına gelebilmen içinmiş. Ermiş durumuna da geldin. Tamam, anladık ama öfkem var. Bu öfkene diyor sahip çık. Artık diyor düşünmeyi bırak bu konularla ilgili. Elin kolun bağlı olduğu zamanları diyor artık geride bırak. Çünkü sen o noktaya geliyorsan eğer senin hemen peşine kim de geliyor? Eşin de geliyor. Yani gördün mü bakın. Peş peşe getiriyorum diyor. Önce sen geliyorsun. Sen daha sonrasında eşini de o noktaya getiriyorsun. Böyle bir dönem başlangıcı var. İkilemde kaldığın durumları artık geride bırak diyor. Yeteneklerinin farkında ol. Mutlu olacağın, bak maddi konuda da, sevgi konusunda da mutlu olacağın döneme giriş yapmışsın ve güneş gibi parlayacağın bir döneme merhaba demişsin. Al, kabul et. Şimdi biraz sana tavsiye al. Bakalım ilahi adaletin sana tavsiyeleri neler? İlahi adaletin sana tavsiyeleri neler bu konuyla ilgili? Birincisi, düşünmeyi bırak diyor artık. Düşünme geride kalıyor ve hıp hızlı diyor bunu yok et ve öfkene sahip çık. Çünkü sen benim korumam altındasın. Seni sevdiğim kullarım arasındasın ve sezgilerine de güven. Çünkü sezgilerin ne derse doğruyu o söyler. Beklediğin ama hiçbir zaman gelişmeyen diyor hayatındaki aklındaki kişinin diyor sana yaklaşımı artık aşkla olacak, sevgiyle olacak. O döneme giriş yapmışsın. Sürece güven. Zaten ermiş enerjisine çıkıyorsun. Sürece güven ve sürece güvenmek dışında diyor bilgilerine de güven. Çünkü zeki birisin. Sen diyor kılıç kraliçesi, yani merhametsiz davranacağın noktalar olacak. Dürüstsün, iletişimin kuvvetli ama merhametsiz davranacağın kişiler de diyor var. O kişilere karşı, evet dünyevi olan her şeye karşı senin böyle mutluluğunu engelleyen ne varsa diyor artık onları kestir at.